İnternet televizyonumuz Vekilim TV, vatandaşın vekili, vatandaşın vekili, Vekilim TV her yerde. İstanbul'da Turizm Fuarı'ndayız ve İzmir standındayız. İzmir standında da yanımızda İl Özel İdare Genel Sekreteri Sayın İrfan İçöz var. Kendisini yakından tanıyorsunuz. Biz de çok seviyoruz, değer veriyoruz. Kendisi burada gördüğümüz için de sevindik. Nasılsınız Sayın Sekreterim?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizleri burada görmek de bizim açımızdan ayrıca bir sevinç kaynağı. Yani gerçekten İzmir'in yerel medyası olarak buralara uzanmak, hem İzmir'in sesini duyurmak, hem fuardaki İzmir'in aktivitesini ölçmek açısından önemli. Ben de sizler adına çok teşekkür ederim. Tebrik ederim.
Nasıl buldunuz standı? Gerekli şey yapılmış mı?
Ya standla ilgili mutlaka belki daha farklı gözle bakıldığında farklı şeyler de yapılabilir. Ama bu tür fuarlarda yapılabilecek çalışmalar da bundan daha fazla değil.
Şimdi sizi bulmuşken şunu sorayım. Özellikle isminiz artık belediye başkanlığı seçimlerinde geçiyor. Kulislerde konuşuluyor en azından. Belki görüyorsunuzdur, takip ediyorsunuzdur. Bunun aslını sizden duyalım. Böyle teklifler var mı? Şimdi İl Özel İdare'nin kapatılması gibi bir durum da var. İrfan İçöz siyasi hayatına nasıl devam edecek? Gerçekten bir belediyenin başına mı geçecek?
Arkadaşlar turizmden siyasete nasıl geçiyorsunuz? Bu kadar çok hızlı geçiyor.
<laughs> Ben arayı montajlarım.
<laughs> Bu kadar çok hızlı geçiş olabilir mi? Şimdi ben bildiğiniz gibi bir kamu görevi yapıyorum.
Evet.
O siyasi görevimizi daha önce bir süre denedik. Onda nasip değilmiş. Kamu görevi olarak şey yaptık. Şu anda objektif, şeffaf bir kamu görevi, bana teslim edilen görevi en iyi şekilde yapıp kurumumuzun son anına kadar bu çalışmalara devam etmek istiyorum. Ve çalışmalarım o doğrultuda. Şu anda siyasi aşamada bir çalışmam yok. İlk ağızdan ve tek elden bunu duymuş olun.
Bunu Allah'tan duyduk buradan.
<laughs> Yok.
Yazılanlar artık çizilenlere inanmayacağız. Peki İl Özel İdare'nin çalışmaları nasıl gidiyor Sayın Sekreterim?
Biz kapanma sürecine girmiş olmakla birlikte hiç kapanmayacakmış gibi aynı heyecan ve hızla devam ediyoruz. Yine bir sürü projelerimize devam ettiriyoruz. Mesela yine Ege Üniversitemizde Yaratıcı Endüstriler diye İzmir'deki çok önemli ve ciddi bir aktivite kazandıracak bir projeyi gündeme getiriyoruz. Bunu da önemsiyoruz. Yani biz kapanmayacakmış gibi aynı hız ve heyecanla çalışmaya devam ediyoruz.
Sizi burada gördüğümüzde çok sevindik. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Vekilim TV ailesi, Vekilim TV sizi seviyor. Bunu bilin.
Biz de sizi seviyoruz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. İyi.